Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlıklısınızdır. Huzurlusunuzdur arkadaşlar. Bugün şöyle bir açılım yapalım. Yaşam yolumuzda bu olanlar neden oldu? Biz ne yaşıyoruz? Böyle bir açılım yapalım istedim. Yani bakalım neler olacak? Yani bu olanlar neden olmuş yaşam yolumuzda? Tarotumuzdan aldığımız kadar rehberliğimizi almak istiyorum. İyi kötü sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. İnanın ki ne bileyim yapmak da istiyorum bunu. Neden? Bir tane kelime de çıksa bizi aydınlatır düşüncesiyle ilerlemek istiyorum. Hemen soralım. Yaşam yol, bu yaşam yolumuzda bu olanlar neden oldu? Hemen soralım arkadaşlar. Niyetiniz niyetim olsun. Amacınız amac, e, amacınız <laughs> amacım olsun. O nereden geldiyse böyle bir şey de çıktı bir an. Ta ki okumamız bitene kadar arkadaşlar. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Hem imparatoru attı hem imparatoriçeyi attı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kartlar hazır. Soralım bakalım. Hayat, yaşam yolumuzda bu olanlar neden oluyor? Biz ne yaşıyoruz? Hemen bunun genel bir açılım yapalım şöyle geniş. Otoriter, düzenli yapılı bir kişiyle hayat sürdüğünüzü, o çok otoriteye sahip olduğunu, bu kişi patron olabilir, kendi işinin patronu olabilir, siz olabilirsiniz, babanız olabilir, baba figürü çıktı. Düzen ve e, düzenliliğe önem verdiğini, e, sözü geçer, eri geçer bir kişi ya da sizin hayatınızda söz konusu olup işinizde ve kariyerinizde bir e, ilerleme sağlayacağınızı, zaten siz bir maddi olarak bir beklenti içindesiniz. Beklediğiniz bir işiniz, bir durumunuz varsa bunun da e, olacağı bir sürece girmiş olabilirsiniz. Dengeli bir şekilde ilerlemek, ilerlemek istiyorsunuz. Başarılı bir şekilde ilerlemek. Cömertsiniz arkadaşlar. Eliniz çok açık. Herkese yardım etmek istiyorsunuz. İyilik yapmak istiyorsunuz ve bu iyiliklerine karşılığını alacağınız bir sürece girmiş ve başarılı bir süreç istiyorsunuz. Hayatınızda başarılı olmak istediğiniz ve başarıya doğru gidilen bir yol kat ettiğinizi bize söyler arkadaşlar kartlarımız, sistem. Ve hayatınızda da e, ya da siz olabilirsiniz. İmparatoriçe, istediğiniz her şeyi yapabilen ve sonuçlarında memnun olan sizler yetiştirme, yani kendi ailenizdeki çoluğunuz çocuğunuz varsa yetiştirme e, şeklinizin, e, bolluğunuzun, bereketinizin, anneliğinizin, içgüdüselliğinizin, aşk hayatınızda sorunsuz ilerleyişinizin çok güçlü, bolluk, bereketli bir süreç olduğunu ve etrafınızda sizin e, anlaşamadığınız bir takım insanlar var. Fikir ayrılıkları yaşamış, tartışmalara, çekişmelere, uyumsuzluklara, çevrenizdeki olumsuz enerjilerden dolayı biraz kapana kısılmış. Artık kara bulutlar dağılıyor hayatınızda. Sıkıntılı süreçleriniz bitiyor. Altılı geçen bir zaman dilimi artık bu kara bulutlar dağılıyor. Güneş açıyor hayatınızdaki o sıkıntılı süreçler arkadaşlar Allah'ın izniyle. Bu geçtiğimiz sıkıntılı süreçlerimiz İnşallah Allah'ın izniyle bunlar tamamen bitireceğiz. İnşallah geçecek altılı geçen bir süre zarfında.
Ee, bir takım verdiğiniz emeklerinizin karşılıklarını, karşılığını alacaksınız. Umut ettiğiniz her ne varsa bunlar artık canlanıyor ve yenilendiğinizi hisseden sizler e, yepyeni taptaze bir e, olduğunu içsel olarak böyle düşünüyorsunuz ve çok sessizsiniz. Kendinizce kendi içinize kapanmış, üzüntülü, kederli, durgun ve durağan bir dönem yaşıyorsunuz. Sessizlikte büyük bir mana barındırdığınız bir süreç, belirsizlikler ve netlikler kazanmamış hayatınızda durumların karamsarlık, korku ve huzursuzluk duygularını sizi biraz esir almış, kendinize güvenme ve hissetme, güven hissetmeyebilirsiniz kendinize de. Bir şeyler menfaat peşine, e, karşınızdaki bir takım insanlar tamahkar davranmış size, menfaat peşinde koşmuşlar, kurnazlık yapılmış, sizi kandırmaya çalışmışlar. Sana engelleri ve karşısında güçlü olmayı anlatıyor. Bu sizin karşınızda çok fazla engelleriniz ve e, engellerinizin olduğunu, önünüzde engelleriniz var fakat unutmamalısınız ki bu güçlü olman için gerekli bir süreçmiş arkadaşlar. Güçlü olmanız için bu engeller yaşanacakmış, bu belirsizlikler, netlikler, kazanılmamış durumlar varsa, karamsar, karamsarlığınız, korkunuz varsa, huzursuzluğunuz, bunlar artık sizi esir almış ama bunlara rağmen dimdik ayakta duruyorsunuz. Engellerinizi aşmak için çaba veriyorsunuz. Güçlü olmanız için bu engeller yaşanması lazımmış. Siz, siz herkese kendinizi kapatmışsınız. Kendi içinizde yaşıyorsunuz. Üzüntünüzü, kederinizi, durumlarınızı kilitli bir, yani sizin kalbinizi kilitlemişsiniz. Kimseyle görüşüp konuşmak istemiyorsunuz. Evet, ikidir yılanlar veriyor, fareler veriyor. Etrafınızdaki bu sinsi insanlardan kurtulmak artık eyleminde olduğunuz, gerçeklerle yüzleştiğiniz, her neyse onun için çareler aradığınız, bu yolda gizli gizli çaba sarf ettiğiniz, saklanan bilinmeyenlerin artık açığa çıkması. Bir üçüncü kartı yine çıktı. Üç, dörttür çıkıyor arkadaşlar. Beştir çıkıyor. Üçüncü kişiler varlığı, sizin çok fazla dedikodunuz yapıldığı, kıskançlılık, e, size karşı çok fazla kıskanılmış bir duruma girmişsiniz. İş hayatınızda rakiplerinizin olduğunu, kariyeriniz hayatınızda yükselişe geçip ve rakiplerinizin olduğunu bize söyler. Yine ay kartımızla yine korkularınız gün yüzüne çıkmış, belir, belir, yani belirli olmayan o sonuçlar, o durumlar gün yüzüne çıktığından dolayı o belirsizliklerden artık çıkıyorsunuz. Artık e, bir sonuca adopte edip kendinizi e, bulunduğunuz şehirden başka şehire taşınmak istiyorsunuz artık. Neden? Bulunduğunuz ortam malum, ortalıkta biraz kötü.
Bu bulunduğunuz yerden taşınmak istediğinizi bize söyler. Korkular el almış. O korkular gün yüzüne çıkmış. Korktuğumuz o süreçler. Siz kendinizi bir şeye feda etmiş, suçluluk duygusu hissediyorsunuz. Hata yapmaktan hiç çekinmemişsiniz, yapmışsınız hatanızı. Ve gerçekleri fark edemediğinizden bir takım yanlış seçimlerinizden kaynaklı üzüntü ve keder içindesiniz. İstikrarla yavaş ilerleyen bir süreciniz var. Uzun süren veya sürecek olan bir ilişki, bir durum, bir söz konusu, bir aile fertlerinden bir durumunuz var. Ve e, uzun bir iş, kariyer hayatınızda o çalıştığınız her neresiyse orada uzunca bir çalışma ve kariyerinizde yükseliş göz, gözüküyor arkadaşlar. Herhangi konuda olursa olsun, yani hangi ne konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan e, kaçınmamışsınız. Anlamaya çalışmamışsınız. Yargılamış ve anlamadığınızdan dolayı karşı taraf üzülmüş ve kendini geri çekmiş. Siz şu an kendinizi duaya yöneltmişsiniz. Çok fazla dua ediyorsunuz. İyileşmek istiyorum diyorsunuz. Kötü günlerin artık sona ermesini istiyorum diyorsunuz. Kendinizi şifalandırma eylemindesiniz. Kalbindeki, kalbinizdeki o yaraları şifalandırmak, çok fazla dua ve meditasyondasınız. Bol bol dua edelim arkadaşlar. Allah'ımın izniyle dualarımız kabul eyler inşallah. Bir çaresizliğiniz var. Bu durumdan derman arayışına geçmişsiniz. Bu çaresizliğinizi derman arayışıyla ilerlemek istediğinizi söyler. Dediğim gibi ikidir çıkıyor ay kartımız. Çok fazla korku ve ee, o içsel dünyanızdaki o korkunuz gün yüzünüze çıkmış ve belirsizlikler hayatınızda söz konusu. Artık diyorsunuz ki buralar her şeyimi alıp gitmeyi istiyorum buralardan. Buraları terk etmek istiyorum. Dağılmış bir hayatım söz konusu. Toparlanmaya çalıştıkça toparlayamıyorum. Barışmak, sizinle bir kişi barışmak istiyor. Bu kişi iyi niyetiyle yaklaşacak ve bir hayırlı haberle size gelecek ve bir görüşme, konuşma istediği, bu evlatlarınız olabilir, aile fertlerinizden olabilir, e, düşündüğünüz insan olabilir, düşüneceğiniz insanlar olabilir, ablanız olabilir, kardeşiniz olabilir, evladınız olabilir. Barışmak için size bir adım atacak bu kişi, her kimse, ve çok iyi niyetli size yaklaşımda bulunacak, sizi üzmemek için elinden geleni yapacak ve çok güzel hayırlı bir haberle sizinle bir telefon görüşmesi, bir karşılaşma da isteyebilir ya da bir telefon görüşmesi olacağını Bencil tutumlar sergilenmiş sizin hayatınızda bir takım kişilerden kaynaklı ve etrafınızca kin nefret duyulan bir insan olmuşsunuz ve siz düşmanlık, yani bu kişiler size düşmanlık beslediğinden ve size yapılan haksızlıklar, çok fazla haksızlıklar var size yapılan, bedellerini öde, ödemesi ilahi adaletin bu insanlar tarafından size yapılan bu düşmanlıklar, nefret, kinler, size yapılan haksızlıklar, arkanızdan iş çevirmeler, size yapılan bu kötü insanların büyüleri, ne bileyim e, tılsımlar, bunlarla uğraşıyor insanlar var etrafınızda. Size çok yalanlar söylenilmiş. Sizin güçlü oluşunuz, sizin bolluğu, bereketi temsil eden bu anlarınızı çekemeyen fareler, yılanlar etrafınızı sarmış arkadaşlar. Bol bol dua yapın. Zaten e, artık ruhsal bir şifalanma, kalpteki yaralarınızın şifa bulması, iyileşme dönemine, kötü günlerin artık son ermesi için duada, meditasyonda olan sizler artık çaresiz durumlarınıza derman arayışına geçmiş vaziyettesiniz. Çok fazla e, arzuladığınız bir kişi var. E, dediğim gibi bu anne, baba, aile fertlerinden de olabilir. Arzuladığınız bu kişi, özlediğiniz bu kişiyle bir görüşme, bir konuşma var. Adalet, size yapılan bu haksızlıklar, bu dengesiz sergilemeler, zaten bu kara bulutlar tamamen aydınlığa açıyor ve haberli bir şekilde aydınlanacağınız ve zor günleri aşacağımız, güzel günlerin en yakın zamanda geleceğine altılı geçen bir zaman sürecinde bu zorlu süreçleri atlatacağımızı söyler kartımız, kartlar arkadaşlar. Sizi, sizinle görüşüp konuşmak isteyen bir kişi var. Bu da e, çok fazla üzüntülü, çok fazla kederli, çok fazla kendini e, manipüle etmiş bir kişi. E, ve sizler arkadaşlar e, inşallah Allah'ın izniyle dengeli bir şekilde ilerlemek istiyorsunuz. Çok fazla iyilik yapıyorsunuz etrafınızca. Kişisel gücünüzün, kişisel sorunlarınızı kimseye yansıtmak istemiyorsunuz. Kendi içsel dünyanızda hepsini tamamlayıp bitirmek istiyorsunuz. Geriyi, artık geriyi bırakmak istiyorsunuz. Önünüze bakmak, ilerlemek ve olağanüstü bu durumlardan da bir an önce kurtulmak istediğimizi bize söyler kartlarımız arkadaşlar. Çünkü artık çok fazla e, bu kötü günlerimizin geçeceği bir sürecimizin artık yakın olduğunu Allah'ın izniyle söyler kartlarımız. Bir şeyleri sonlandırmak, bitirmek istemişsiniz. Gece arkadaşlar, gece dikkat edin. Geceleri çok fazla dikkat edelim. Ee, çok fazla uykuya dalmayalım. Tedirgin olalım, tedbirli olalım.
Gerekirse ne bileyim saat başı saat kuralım. Uyanalım. Geceleri her saat başı bir uyanma yaşayalım. Her şeyde ne bileyim bilmiyorum bu durumlar insana uykusuzluk, keder, üzüntü bıraktı. Ben mesela genelde her saat başı saat kuruyorum arkadaşlar. kırk dakikaya, yarım saatte bir saat kuruyorum gece. Dilerim ki siz de yaparsınız. En azından bir nevi de olsa, bir tedirginliğimiz az da olsa e, geçiyor. E, bir uyandırsın. Ben çok zor uyanan bir kişiyim. En azından o saat, o alarm bizi uyandırıyor, tetikliyor. Siz de tedbirli olun arkadaşlar. Hayatınızda bir takım insanları göndermek istiyorsunuz ve bunları çıkarmışsınız. Ve şu anki sürecinizde çok ruhani olarak çok çöküntü içindeyiz. İçindesiniz. Hastalığa da kapılmış olabilirsiniz. Çöküntü yaşadığınız, çöküntü yaşadığımız, ruhsal olarak çok kötü çöküntü içinde olduğumuz bir durum içerisinde olduğumuzu söyler kartımız. Dediğim gibi arkadaşlar, kendinizi saat kurarak, alarm kurarak, gece özellikle bir takım böyle kendimize uyarı verelim. Bunlarla ilerleyelim diye düşünüyorum. Size, size de nacizane fikrim arkadaşlar. Adalet tecelli ediyor bu insanlar. Bu bakar mısınız? Yılanlar, fareler, düşmanlıklar. Şöyle. Bir üçüncü kişiler. Hepsi böyle arkadaşlar. Yılanlar, yılan. Bunlar bir üçüncü kişiler. Bunlar fareler. Hayatınızı sarmış, dört bir yönden sarmış arkadaşlar. Dikkat edin. Dikkat edin arkadaşlar. Allah'ın izni, meleklerimizin yardımıyla hiçbir şey olmadan kurtulacağız. Allah'ım herkese sabır versin, güç kuvvet versin. Bir an önce kurtulmak nasip etsin herkesi Rabbim. Çok zor durumdayız, kötü durumdayız. Yine de bir aydınlanmak, bir kelime de dahi duymak için, sizler için, sizleri düşünerekten açmak istedim. Allah'ın izniyle hepimiz sağ salim kurtulacağız bundan. Başımız sağ olsun Türkiye. Çok geçmiş olsun Türkiye'm. Sükunetinizi koruyun arkadaşlar. Bol bol dua edelim. Bol bol dua edelim. Her namazımızın, niyazımızın arkasından bol bol dualarımızı edelim. Bir tane melek kartı çekeyim arkadaşlar. Al diyor. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Sen yeter ki temiz niyetli ol. Sen yeter ki almayı bil. Dualarda buluşalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Allah'ım Şu zor, kötü süreçlerimizi, zor süreçlerimizi Rabbim bir an önce atlatmak nasip etsin. Daha fazlalarını kaldırmaya artık gönlümüz razı değil. Dayanamayacak gibi bir sıkıntı süreçteyiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.